Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, hamden lillah, ve salatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, İslam dininin hükümleri ve temel prensiplerinin asıl gayesi insanın dünyada ve ahirette mutlu olmasını sağlamaktır. Yani İslam dini hem dünya saadetini hedefler hem de ahiret. Dinimiz bize bu mutluluğun aydınlık yolunu göstermiş, görev ve sorumluluklarımızı da bize bildirmiştir. Bu mutluluğa ulaşabilmemiz tabii yükümlü olduğumuz görevleri yerine getirmemize bağlıdır. Yani nedir? Cenab-ı Hakk'ın bizden istedikleri, emrettiği şeyleri yapıp nehyettiği şeylerden kaçınmak suretiyle mutluluğa ulaşabiliriz. Bu ise doğru ve yeterli bir dini bilgiye sahip olmaktan geçiyor. Bilmemek, öğrenmedim, okumadım, bilmiyordum demek dinimizde mazeret kabul edilmiyor. Böyle bir mazereti ileri sürmek suretiyle insanlar sorumluluktan kurtulamaz. Çünkü öyle bir dinimiz var ki ilk o emri oku. Böyle bir dinin mensubu bir kimse ben bilmiyorum, öğrenmedim diyebilir mi? Kaldı ki ilim öğrenmek her Müslümana kadınıyla erkeğiyle farz kılınmıştır. Bu sebeple Müslümanın başta gelen görevlerinden birisi din ve dünya işlerinde gerekli olan bilgileri doğru kaynaklardan öğrenip hayatına yansıtmaktır. Dini görevlerimiz var. Önce Allah'a inanmak, sonra inancımızın gereği olan ibadetleri yerine getirmektir. Dini emirleri yerine getirmekle yükümlü olduğumuz gibi haram kılınan şeylerden de sakınmamız icap ediyor. Yani helalı helal bilip yerine getirmek, haramı haram bilip öğrenip onlardan kaçınmamız icap ediyor. Bunlardan başka, yani şahsi olarak yapacağımız bu yükümlülüklerden başka ailemize, içerisinde yaşadığımız topluma, diğer insanlara karşı da sorumluluklarımız, yapmamız gereken ahlaki görevlerimiz vardır. İslam'da önemli bir yeri olan ahlaki görevlerimiz elbette ki çok önemlidir. Bunları yaptığımız takdirde, ahlaken olgun bir insan olduğumuz takdirde kamil bir mümin olmuş oluruz.
İlahi dinlerin sonuncusu ve en mükemmeli İslam dini, emir ve yasaklarına şöyle bir dikkatle baktığımız zaman bunların her birinde nice maddi ve manevi pek çok hikmetlerin saklı olduğunu görebiliyoruz. İnsanın huzur ve saadetini temin etmesi için nice güzel emirler, ahlaki görevler, ödevler bizlere yüklenmiştir. Müslümana düşen dini görevlerini doğru olarak öğrenmek ve bunları Allah rızasına uygun bir şekilde yapmaya çalışmaktır. Bunun karşılığı bu şekilde yaptığımız takdirde Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de müjdelemiş olduğu ebedi mutluluklar var. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr ayetlerinde böyle birçok ayet var ki iman edip salih amel işleyenler, iyi işler yapanlar içinden ırmaklar akan cennetlere girecektir. İşte zâlikel fevzul azîm, en büyük kurtuluş bu. Bu kitap öyle bir kitap ki Kur'an okunduğu zaman, yaşandığı zaman böylesi müjdelere insanı nail ediyor. Değerli kardeşlerim, bizler de ilmihal diye ifade edilen bu bilgileri, dinimizin emir ve yasaklarını efendim iyi ahlaklı bir Müslüman nasıl olunur? Bunu kitaplarımızda yazılmış. Bizler de sizlere aktarmaya çalışmak suretiyle inşallah hem dünyamıza hem de ahiretimize faydalı olan bu bilgileri hem öğrenmiş hem de yaşama gayreti içerisinde olmuş olacağız. Cenab-ı Hak her Müslümanın öğrenmesi gereken dini bilgileri iyice öğrenip hayatına yansıtan bahtiyar kullarından eylesin. Bizim görevimiz iyi niyetle birbirimize destek olmaya gayret göstermektir. Birbirimize emri bil maruf, nehyanil münker diye ifade buyurulan, yani iyilikleri emredip kötülüklerden sakındırmak suretiyle birbirimize destek olmaktır. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Hem dünyada hem de ahirette onun saadetinin temini için cehd gayret içerisinde olmalıdır. Yani ben hayatımı kurtardım, ben iyilerle, iyiliklerle beraberim, bir başkasından bana ne deme lüksüne sahip değiliz. Hepimizin sorumluluğu var. Başta yaratanımıza karşı, ailemize karşı, çocuklarımıza karşı. O halde şu ayeti celleyi hiç unutmayalım.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum ve ehlikum nara. Yani kendinizi ve ehlinizi ateşten koruyunuz ayeti cellesi mucibince cehenneme düşmekten kendimizi muhafaza etmekle beraber cennete gidebilmek için de birbirimize destek olmamız lazım. Cenab-ı Hak bizi ve bütün inananları iki cihanda aziz eylesin. Umduklarına nail, korktuklarından emin ve hıfz eylesin. Cennetiyle, cemalullahıyla müşerref eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz efendim.